Değerli dostlar, herkese Malatya'dan e, merhabalar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Hayırlı günleriniz olsun. En son videomuzda biliyorsunuz yine buradan e, bir çekim yapmıştım. Yeni başlamıştık. Taşlarla, kayalarla mücadele ediyorduk. Bak şu gördüğünüz yukarıdan aşağı kaya çıktı. Şu köşede kırdık. Yaklaşık üç gün kırmayla uğraştık. iki günde temizlik. Ee, ve o kayanın içinden çıkan işte arkadaşlar havuz bu. Şimdi inşaat montaj aşamasına geçmeden ki yapılan işlemler hakkında size bilgi vereceğim. Bu gördüğünüz bizim bekoloder kilit kanallarını yapıyor. Bunlara ankaraj diyoruz arkadaşlar. Önce keçeyi buraya kilitliyoruz. Arkasından da buraya membran kilitlenecek. Bekomuzda dip savağı yardığımız yerin e, eksik kalan yerini doldurdu. Oranın şevini veriyor arkadaşlar. Kodladılar, şevini düzeltiyorlar. Bugün öğleden sonra montaja geçeceğiz inşallah. Sulamacı arkadaşlar da o çeşme bahsetmiştim. Kışın dolu dolu gelen çeşmeden su. Bunlar da dolum boruları iki tane. E, yüz altmışlıkla gelecek su. Bu da yedek olan, sonradan ilave olursa diye bunun içerisinden geçecekler. Bu da yüz altmışlık. İçerisinden ne geçirirseler. yüz kırk, yüz on, doksan, altmış üç her şey gezebilir. Geçirebilirler. Havuzu doldurmak için. Şöyle bir doldur gezelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, yorgunluktan dilim artık birbirine dolaşmaya başladı. Gündüzleri çok sıcak oluyor hala. Ağustos bitmek üzere. dokuz onuncu aydayız hatta arkadaşlar. Eylül ne Ağustos'u, sıcak kafamıza vurdu Eylül'e. Eylül'ün bugün on beş, on beş, on altısı olmuş arkadaşlar. Evet. Şu çuvalları merak ediyorsanız bunlar arkadaşlar ağırlık yaps-, yapması için montaj esnasında hem keçenin üzerine koyuyoruz. Sonra kaldırıp membranın üzerine koyuyoruz. Potlukları aldıktan sonra da komple toprakla tekrar dolduruyoruz. Burada da dolu savaklarımız var. üç tane iki yüzlük. Taşma boruları bunlar. Olabilecek fazla yağmur, yağ-, yağış, gelen suyun fazlalığı kontrol olarak buradan arkadan araziye dökülecek. Havuzun taşma emniyet sibopları diyebiliriz bunlara. Evet, tabanda bakın hala şu yerlere taşlar dökülüyor arkadaşlar. Bunlar elle temizlenecek. El işçiliği olmazsa her şey makinalarla oluyor gibi gözüküyor ama öyle değil. El işçiliği olmazsa hiçbir şey olmuyor arkadaşlar.
Evet. Harfiyat işimiz iki Eylül'de başlamıştı arkadaşlar. iki Eylül'de yaklaşık on dört gün olmuş. Bugün on dördüncü gün. Bir hafta on günde e, montaj ve şey sürer, ihata sürer. Özellikle ihata çok sürüyor. Ondan sonra da teslim ederiz inşallah. Yine bitince de çekim yaparım ben size arkadaşlar. Ee, bu beş bin metreküplük bir havuz. Su üstten geliyor, tabandan çıkışlar. Ve arkada bakın dolum noktası var orada, görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Dolum noktası diyorum, özür dilerim. Yani traktörler oradan dolum yapacaklar. Dip savakların vanalarını oraya attık. Yaklaşık yüz metre mesafede. Kodlayarak çıkarttık oradan. Evet, beş bin metreküplük bir havuz arkadaşlar burası. Malatya Hekimhan Darende arasında bir yeriz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ee, yine bitiminde bitimine doğru. Görüşmek üzere. Kend-, üzere kendinize iyi bakın. Evet, o kadar emek arkadaşlar şimdi kapanacak. Günlerce uğraş uğraş. Ondan sonra bir günde kapat ser. Ama tabii altyapı çok önemli. Altyapı da bitti Allah'a şükür. En hassas olan yer alt, altyapıydı. Altyapıda eksik yedik kalmadı. Şimdi taban pisliklerini temizleyip inşallah montaja başlayacağız. Haydi bismillah.